Merhaba, bugün Oriflame kargom geldi, siparişlerim geldi, yaşasın yaşasın.
Aa, vitaminlerim gelmiş.
Evet, vitaminlerin geldi. <laughs> Vitaminlerini kaptı gitti. Vitaminleri bitmişti. 2 tane aldım çünkü 2 tane aldığımızda bir günlük kullanımı 3,5 liraya geliyor. Bir tane tablet. Eğer sizin de çocuğunuz Yiğit gibi günde 400 gram sebze ve meyve tüketmiyorsa işte bu çiğnenebilir portakal özlü multivitamin ve mineralleri kullanabilirsiniz. Hem bağışıklık sistemini güçlendirecek hem de ona güç kuvvet verecek, büyümesine yardımcı olacak. Evet, kolimin içinde başka neler var? Kendim için de eğer eşim bir tanesini almazsa. <laughs> Aqua Glow var. Aqua Glow tüm cildimiz için, yani düşünün vücudumuz 2 metrekare cilde sahip. Tüm cilt için, sadece yüzünüz için düşünmeyin. Kolajen üretimini arttırıyor, cilde bir bariyer yapıyor, içeriden destekliyor. Ben kullanıyorum. İçinde 15 tane saşe var böyle günlük olarak. Sabah aç karnına, eğer sabah unuttuysanız öğleden sonra acıktığınız zamanda da içebilirsiniz. Suyun içinde karıştırıp içiliyor. İçinde B3 vitamini, seramit, buğday proteini var. Seramit teknolojisiyle üretilmiş ve lingonberry var. İçinde tatlandırıcı ya da yapay koruyucu hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Ne yapıyor? Vücudun kolajen üretimini arttırıyor. Vücudumuza kolajen ürettiriyor. O malzemeyi veriyor ve içeriden iyi şeylerin dışarı çıkıp kaybolmasını engelliyor. O zaman da cildimizde elastikiyeti arttırıyor. Kırışıklıkları onarım yapıyor. Ve aslında benim saçlarımın da dökülmesini engelledi. Çünkü saç diplerimizde de deri var. Ve o cildimiz var. Cildimiz devam ediyor her yerimizde. Bacaktaki pul pul dökülmeleri de engelledi. Yani cildinizin her şeyine iyi geliyor. Ben çok memnunum. Onun için tavsiye ederim. 2 kutu aldığınızda da bir saşe bir günlük kullandığınız 9,5 liraya geliyor. Ve 15 günde inanılmaz bir daha canlı, daha parlak, daha ışıl ışıl bir cilt. Evet, ben cilt bakımına da çok önem veriyorum ve Noves serisini kullanıyorum. Aqua Glow'la birlikte. Temizleme süngerleri de indirimdeydi. Temizleme süngerlerini aldım. Başka neler çıktı? Bir fatura çıktı. <laughs> Bir fiyat listem çıktı içinden. Eğer hiç üye olmadıysanız ya da ilk defa üye olacaksanız da, üye olduysanız da burada satış fiyatımız ve bize geliş fiyatlarımız var. Onları buradan sorabilirsiniz. Üye olmak isterseniz bana da ulaşabilirsiniz marka ortağımız olarak. Şimdi her katalogda Kazananlar Kulübü var. Kazananlar Kulübü'nden çok indirimli bize 2 parfüm geçen ay hak etmiştim ve bu ay kolimden çıktı. Hem eşime hem bana birer tane parfüm ve tabii ki Ocak ayında siparişimle bu ay aldığım ürünler bu kadar. Sonuçlarını paylaşıyor olacağım Aqua Glow'la ilgili. Görüşmek üzere.